Değerli Üniversite T V izleyenleri, herkese merhabalar. Bir Meslek Rehberi programıyla sizlerle yine bir aradayız.
Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde tamamladım ve İstanbul Üniversitesi'nde de doktoramı, doçentliğimi, profesörlüğümü aldım. iki bin on dokuz yılında da kurumumdan emekli olarak İstanbul Kent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne geçtim. İstanbul Kent Üniversitesi iki bin on altı yılında Engelsiz Eğitim Vakfı ENEV tarafından kurulan bir vakıf üniversitesi. iki bin on sekiz yılında da Diş Hekimliği Fakültemiz eğitim öğretim hayatına başladı. Biz Diş Hekimliği Fakültemiz içerisinde Türkçe ve İngilizce olmak üzere iki ayrı program yürütüyoruz. Yine üniversitemizin Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na bağlı Ağız Diş Sağlığı Teknikerliği programının da eğitim öğretimini bizim akademik kadromuz yürütmekte. Diş hekimliği tabii ki tıbbın ayrılmaz bir alanı, aynı zamanda içinde birçok mesleği de barındırıyor. Bu meslek tek derecede bir kere iletişim becerisi istiyor. Yine aynı şekilde sabır istiyor ve konsantrasyon, yüksek derecede konsantrasyon isteyen bir meslek. Yine tabii ki her meslekte olduğu gibi aday öğrencilerimizin bu anlamda severek yapacakları, isteyerek yapacakları bir mesleğe yönelmesini ben öncelikle tavsiye ediyorum. Bunun haricinde tabii ki diş hekimliğini hani özelde tekrar şöyle bir ele alırsak zaman yönetiminden, stres yönetiminden, problem çözebilme kapasitesinden, yine kişisel disiplinden, yüksek sorumluluk bilincinden başlayarak el-göz koordinasyonu dediğimiz gibi yine aynı şekilde el yeteneği, iletişim becerileri bizim mesleğimizde çok ön planda.
Bir sonraki Meslek Rehberim programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Değerli Üniversite T V izleyenleri, herkese merhabalar. Bir Meslek Rehberi programıyla sizlerle yine bir aradayız. Tercih süreci boyunca sizlere Meslek Rehberi'nde meslekleri tanıtmaya devam ediyor olacağız. Bugün stüdyolarımızda İstanbul Kent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Elif Oktay Sepet bizlerle birlikte. Hocam, stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam, e, sizi kısaca değerli izleyicilerimiz için tanıyabilir miyiz?
Evet, ben bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde tamamladım.
E, ve İstanbul Üniversitesi'nde de e, doktoramı, doçentliğimi, profesörlüğümü aldım. iki bin on dokuz yılında da e, kurumumdan emekli olarak İstanbul Kent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne geçtim. E, halen bu kurumda e, dekan olarak görevimi yürütüyorum.
Evet, harika. Hocam, İstanbul Üniversitesi kökenlisiniz ve gene İstanbul'da, İstanbul Kent Üniversitesi'nde devam ediyorsunuz sürecinize. Şu an aslında fakültenizi biraz da tanımak istiyoruz. Diş Hekimliği Fakültesi olarak İstanbul Kent Üniversitesi'nde nasıl bir program sürüyor?
Evet, İstanbul Kent Üniversitesi iki bin on altı yılında Engelsiz Eğitim Vakfı ENEV tarafından kurulan bir vakıf üniversitesi. iki bin on sekiz yılında da Diş Hekimliği Fakültemiz eğitim öğretim hayatına başladı. Biz e, Diş Hekimliği Fakültemiz içerisinde Türkçe ve İngilizce olmak üzere iki ayrı program yürütüyoruz. Yine üniversitemizin Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na bağlı Ağız Diş Sağlığı Teknikerliği programının da eğitim öğretimini bizim akademik kadromuz yürütmekte.
Evet. Hocam diş hekimliği aslında sayısalcı öğrenciler tarafından çok gözde bir meslek ve gerçekten hayallerini süsleyen de bir meslek diyebiliriz. Öğrenciler ya tıp ya diş hekimliğini hayal ederek aslında sayısal bölümleri tercih ediyorlar ve puanları geldikten sonra da özellikle diş hekimliğine de çok e, yönelim var. Bu noktada baktığımızda diş hekimliğine gelmek isteyen öğrenciler nasıl, hangi karakterde ya da hangi becerilere sahip olmalı?
Evet, diş hekimliği tabii ki tıbbın ayrılmaz bir alanı, aynı zamanda içinde birçok mesleği de barındırıyor. E, bu meslek e, yüksek derecede bir kere iletişim becerisi istiyor. Yine aynı şekilde sabır istiyor. E, ve e, konsantrasyon, yüksek derecede konsantrasyon isteyen bir meslek. E, yine tabii ki e, her meslekte olduğu gibi e, aday öğrencilerimizin e, bu anlamda severek yapacakları, isteyerek yapacakları bir mesleğe yönelmesini ben öncelikle tavsiye ediyorum. E, bunun haricinde tabii ki diş hekimliğini hani özelde tekrar şöyle bir ele alırsak, e, zaman yönetiminden, stres yönetiminden, problem çözebilme kapasitesinden, yine e, kişisel disiplinden, yüksek sorumluluk e, bilincinden e, başlayarak işte e, el-göz e, koordinasyonu dediğimiz gibi e, yine aynı şekilde el yeteneği, iletişim becerileri bizim mesleğimizde çok ön planda.
Evet, gerçekten hocam öğrencilerin bu bölümü seçerken özellikle kendilerini de bu yönde tanımaları gerekiyor, değil mi?
Evet, evet, bence de.
Çünkü sabır, yani arkadaşlar gerçekten bu mesleği sabrınız varsa ve gerçekten hocamın da dediği gibi biraz da el yeteneği, değil mi?
Evet, çok küçük bir alanda çok yüksek devirli aletlerle çalışıyoruz e, ve burada gerçekten de çok iyi bir konsantrasyon gerekiyor.
Evet, ben dün dişçiye gitmiştim. Hoca şey demişti bana. Evet, ağzımı açamıyorum. Hocanın eli büyük. Mesela baktığınızda çok zor yani çalışması. Yani inanılmaz sabır, emek, ince ince dokuyarak yapılan bir iş. O yüzden arkadaşlar çok dikkatli seçmeniz gereken bir bölüm. Hocam biraz Kent Üniversitesi'ni tanıyacak olursak İstanbul Kent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi tam olarak hangi kampüste yer alıyor?
İstanbul Kent Üniversitesi'nin şu anda iki ayrı kampüsü bulunmakta. Bir tanesi Kağıthane'de, ilk kampüsümüz diyelim Taksim'de. Diş Hekimliği Fakültemiz de Taksim kampüsünde yer alıyor.
İstanbul'un merkezinde.
Evet, e, lokasyonumuz e, gerçekten e, çok e, avantajlar sağlıyor e, bize ve öğrencilerimize.
Evet, harika.
Çünkü e, sosyal ve kültürel an, e, yaşam olanaklarını sunduğu gibi size yine e, ulaşım da çok önemli biliyorsunuz İstanbul'da.
Çok fazla, evet.
Bu anlamda da çok avantajlıyız, evet, konumumuzdan dolayı.
En önemli şey diyebiliriz aslında hocam. Gerçekten. Hocam peki Taksim'desiniz ve şu an e, hasta da kabul ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Öğrenciler direkt hasta üzerinden eğitim alıyorlar.
Şimdi bizim diş hekimliği eğitimimizde ilk iki sene preklinik dönemi dediğimiz öğrencilerin daha çok temel bilimler derslerini, temel beceri derslerini aldığı dönem. Üçüncü, dördüncü, beşinci sınıftan itibaren öğrencilerimiz kliniğe çıkıyorlar ve tabii ki yapabilecekleri işlemlerin seviyesine göre hastalarıyla buluşmaya başlıyorlar.
Evet, uygulamalı olarak eğitimlerini alıyorlar aslında.
Evet, uygulamalı olarak.
Bu çok güzel.
Evet.
E, staj imkanı dediğimiz şey aslında hastanede o, siz kendi bünyenizde öğrenciler öğrenerek, bunu yaparak, yaşayarak deneyimliyorlar.
Evet, üniversite hastanemiz yani Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz var. Yine Taksim kampüsümüzde.
Evet.
Dolayısıyla da öğrencilerimizin tüm klinik uygulamaları yine aynı kampüste gerçekleştiriliyor.
Evet. Hocam programlara baktığımızda e, Diş Hekimliği Fakültesi'nde iki tane, üç program olduğundan bahsettiniz. Diş hekimliği hem İngilizce ve hem Türkçe olarak veriliyor.
Evet.
Hocam burada İngilizce ve Türkçe diş hekimliğinin farkı nedir öğrenci açısından?
Ee, Şimdi e, İngilizce program ve Türkçe programda biz aynı müfredatı uyguluyoruz. Ee, Burada tercih açısından İngilizce programları tercih eden öğrencilerin biraz daha yüksek lisans doktora programlarını yurt dışında yapmayı hedeflediklerini görebiliriz. Onun dışında tabii bu işin ilerisini düşündüğünüz zaman şu anda bir sağlık turizmi mevcut biliyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda da İngilizce programlar tabii ki avantaj sağlıyor hekimlere. Puan açısından baktığınız zaman Türkçe programların puanlarının biraz daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Başarı sıralamasının biraz daha yukarıda olduğunu görebilirsiniz. İngilizce programda tabii Bir de hazırlık, eğer yeterli İngilizceniz yoksa, programı takip etmeye yetecek kadar İngilizceniz yoksa bir sene hazırlık okumanız gerekmekte.
Evet, o hazırlık da çok kıymetli. Sizin de ifade ettiğiniz gibi hocam, İstanbul'da özellikle çok fazla sağlık turizmi var. Belki gün geçtikçe tüm Türkiye'ye de yayılacak. Çünkü gerçekten hekimlerimiz çok kıymetli ve, e, şu an ülkede de ekonomik olduğu için sağlık aslında çok fazla tercih ediliyoruz diğer ülkelerden. Bu anlamda İngilizce bilmeleri öğrencilerin büyük avantaj olacaktır.
Evet. Çok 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 büyük avantaj, çok önemli.
Evet, o hazırlığı bazen okumayalım işte diyorlar ama aslında çok ne kadar kıymetli değil mi hocam o hazırlık?
Bütün bence üniversite hayatı çok kıymetli çünkü e, gençlerin kendilerine e, yatırım yapabilecekleri bir dönem bu dönem.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da ben e, özellikle de çok verimli geçirmelerini e, tavsiye ediyorum bu anlamda. Kendilerine yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, bu çok önemli gerçekten arkadaşlar. O dört yıla ve beş yılda kendilerinize ne katabiliyorsanız değil mi hocam? Çok çok kıymetli.
Doğrudur.
Hocam peki, e, fakültenizin akademik kadrosundan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, akademik e, kadromuz e, gerçekten de her biri kendi alanında son derece yetkin, e, ulusal ve uluslararası arenada söz sahibi e, öğretim üyelerinden oluşuyor. E, biz gerçekten çok mutluyuz ve bununla gurur duyuyoruz. E, yine e, Türkiye'de e, belli başlı bazı e, diş hekimliği fakültelerinin e, bünyesinde olan temel bilimler bölümü e, bizim de e, Kent Üniversitesi'nde kendi bünyemizin içerisinde e, temel bilimler bölümünün e, bu şekilde diş hekimliği fakültesinin kadrosunun içerisinde olması e, çok güçlü e, bir yön bence, büyük bir ayrıcalık.
Evet, kesinlikle.
Bu, bu nedenle e, bu bir ayrıcalık, bunu bir kenara koyalım. Diğer taraftan e, Türkiye'de şu anda yüz dört diş hekimliği fakültesi var sanıyorum artık. E, sayılar inşallah daha fazla artmaz.
Evet, <laughs> gün geçtikçe arttığı için.
<laughs> Ve e, baktığınızda bu fakültelerin e, ortak özelliği tabii ki olması gereken şey, bizler e, ulusal çekirdek eğitim programının yüzde yetmiş oranında müfredatımıza almak zorundayız. Geri kalan yüzde otuzluk dilimde ise e, tüm fakülteler kendi genişletilmiş eğitim müfredatlarını oluşturabiliyorlar. İşte e, bu küçücük dilimde e, bizim ayrıcalığımız ne diğer fakültelerden derseniz, e, biz burada e, öğrencilerimiz için iki ayrı sertifika programı yerleştirdik müfredatımıza. Bir tanesi iş sağlığı e, ve güvenliği, e, diğeri ise e, acil ilk yardım e, derslerinden biz e, öğrencilerimize sertifika veriyoruz mezun olduklarında. Yine e, üniversitemizin e, genelinde bir e, ayrıcalığımız diyelim ya da e, avantajlarımız, sunduğumuz avantajlardan bir tanesi mavi diploma dediğimiz e, son zamanlarda e, son derece önemli olan uluslararası bir diplomadan bahsediyoruz.
Evet, uluslararası diploma galiba değil mi?
E, bunu da verme yetkisine üniversitemiz e, sahip.
Hocam o zaman öğrenci mezun olduğunda sadece diş hekimliği fakültesinden mezun olmuş olduğunda aslında mavi diploması olacak.
E, tabii bunun bazı koşulları var.
İş sağlığı güvenliği sertifikası olacak.
Evet, sertifikası var. E, belli bir ortalamanın üzerinde ve hiç sene kaybetmemişse e, yine bu e, sertifikaya sahip olabiliyor. Bu sertifika ne anlama geliyor? Eğitiminizi Avrupa Birliği ülkelerinde sürdürebilirsiniz. Sizin Avrupa Birliği standartlarında bir eğitim aldığınızı gösteren bir belge. Yine yabancı öğrenciler için e, orada çalışma e, izinleri için son derece önemli olan e, bir belge ülkelerine döndüklerinde. E, diğer taraftan e, Türkiye'deki e, yabancı e, kurumsal e, firmalarda çalışabilmenin de önünü açan belgelerden bir tanesi mavi diploma. Son derece önemli.
Evet, o zaman evet çok fazla aslında avantaj sağlıyor baktığımızda.
Evet.
Çünkü hocam yüz dört tane fakültede diş hekimliği olduğundan bahsettiniz. Aslında bir yer, bir şekilde aslında o yüz dört fakülteden öne çıkmak. Öğrenci için de mezun olduktan sonra yüz dört çarpı elliden fazla ön-, öne çıkmak lazım o sayıda.
Evet, yine e, evet e, İstanbul Kent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi gerçekten e, çok çağdaş ve modern bir e, altyapıya sahip. Sahip klinikleriyle olsun, preklinikleriyle olsun gerçekten öğrencilerimize modern bir çalışma ortamı sunuyoruz. Ee, yine bunun yanı sıra çok genç bir üniversite olmamıza rağmen e, biz yüksek lisans ve doktora programlarımızı da açtık. E, bu alanda da öğrencilerimiz var. E, bunun da e, bu kısa sürede büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle o aynı üniversiteden mezun olacak öğrenciler için de büyük avantaj.
Evet.
Kesinlikle öyle bir çalışmanın olması. Hocam bir de diş hekimliği bölümü için hep, e, duyarız ama malzemeleri, materyalleri çok daha pahalı ya da zor bulunan malzemeler midir? Nasıldır? Bir de onunla ilgili aslında aileler çünkü bunu merak ediyor. Bölümü yazarken, bölümü okurken ekonomik bir bölüm mü yoksa zorlayıcı bir bölüm mü? Bunu merak ediyorlar aslında.
Evet, maalesef, maalesef diş hekimliğinin e, bu sarf malzemelerinin çoğu e, ithal malzemeler.
İthal malzeme.
Dolayısıyla da e, çok az bir kısmı Türkiye'de e, üretiliyor. E, ve günümüz koşullarına baktığınızda da e, her şey dolar, euro endeksli olduğu için e, burada da tabii ki e, bir takım sıkıntılar var. E, tabii ki temennimiz bu e, ürünlerin, bu malzemelerin yerli olarak üretilmesi.
Evet.
Ee, ve bu, böyle bir şey başarılırsa tabii çok daha e, maliyetlerde düşüş olur. Yine aynı şekilde bunlar da hizmetlere kolaylıkla yansıyabilir. E, ama tabii ki bunların arkasında çok yüksek bir teknoloji yatıyor.
Kesinlikle. Hocam, e, Erasmus noktasında diş hekimliği fakültesinde durum nasıl? E, yurt dışı öğrencileriniz ya da gidebilme imkanları?
E, evet, Erasmus noktasında e, özellikle bu yaşadığımız pandemiden dolayı üniversitelerin Erasmus programlarında bir durgunluk yaşandı biliyorsunuz.
Evet, sınırlar kapalı olduğu için.
Dolayısıyla da anlaşma işte yapmaya çalıştığımız çoğu e, fakültenin bu anlamda bir durgunluk yaşadığını gördük hepimiz. Bizim şu anda faal olan üç fakülteyle bir anlaşmamız var. Geçen dönemde Romanya'dan öğretim üyelerini biz misafir ettik. Öğrencilerimize dersler yaptılar. Bu sene yine öğrencilerin değişim programı için eğer şartlar uygun olursa tekrar anlaşmalarımızı imzalayacağız.
Evet, çok güzel. Hocam peki üniversite aslında Taksim'de olduğu için öğrenciler için birçok sosyal imkan dışarıda mevcut ama e, genel olarak sizden duyacak olursak diş hekimliği fakültesi okuyan, e, Kent Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerin hem memnuniyet durumu hem yaşadıkları süreçlerden bahsedecek olursak sosyal imkanları nasıl?
Şimdi tabii kampüsümüzde çok açıkça söylemek gerekirse diğer merkez dışındaki üniversitelere kıyasla çok geniş alanlarımız yok. Ama biz mevcut alanlarımızı çok verimli şekilde kullanmayı seçtik. Dolayısıyla öğrencilerimize evet spor alanlarını da yarattık, sosyal alanlarını da yarattık. Kültürel anlamda da onları zaten Taksim'de birçok olanak bekliyor. Ve kendi içerimizde de birçok kulübümüz var, öğrenci kulübümüz var. Bu anlamda kendi yeteneklerini buluşturabiliyorlar, kendilerini ifade edebilecek birçok ortama sahipler.
Evet. Hocam peki şu an tercih sürecinde öğrencilerimiz ve kampüsleri gezmek istiyorlar. Bu noktada kampüsünüz şu an açık mı? Öğrenciler, diş hekimliği yazmak isteyen öğrenciler fakültenize gelebiliyorlar mı?
Tabii kampüsümüz açık, cumartesi pazarda olmak üzere kampüsümüz açık, gelebilirler, gezebilirler ve yetkili kişilerden program hakkında çok net açıklayıcı bilgiler alabilirler.
Evet, çünkü öğrenciler kampüs gezilerine çok önem veriyorlar. Gidip yerinde incelemek, hele de diş hekimliği gibi, tıp gibi özel bölümleri görmek istiyorlar ki kampüsüne de ulaşımı test etmek açısından bu çok değerli.
Hatta hafta içi gelirlerse şu anda yaz okulu dönemindeyiz aynı zamanda biz.
Aa.
Uygulanan pratikleri de yerinde görebilirler.
Harika, o zaman öğrencilerden de bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok büyük bir avantaj gerçekten.
Evet,
Çünkü bir de direkt orada okuyan bir öğrenciden bu hak, bölüm hakkında bilgi almak çok kıymetli olacaktır.
çok kıymetli olacaktır.
Gerçekten, çünkü direkt yaşayan bir öğrenci size artısı eksisi her şeyiyle bütün olayları anlatabilir aslında. Bu da sizin aslında karar vermenizde çok etkili olur. O yüzden kampüs ziyaretlerini biz çok önemsiyoruz. Öğrencilere hep tavsiye ediyoruz ama tabii ki imkanları doğrultusunda kampüslerini ziyaret edebilirler. Hocam peki şu an baktığımızda akademik kadronuzun çok iyi olduğundan bahsettiniz. Öğrencileriniz genelde yüksek lisans üstüne mi yöneliyorlar yoksa Bir klinik açmaya mı? Mezunlarınızın şu an durumu nedir?
Ee, biz henüz Diş Hekimliği Fakültesi olarak bu sene mezun vereceğiz.
İlk mezunlarınızı vereceksiniz.
Evet, dolayısıyla da şu anda yüksek lisans doktora programlarımıza diğer e, fakültelerin mezunları başvurdular. E, onlar bizimle beraberler ama önümüzdeki sene kendi mezunlarımız da bizim programlarımıza başvurabilecekler.
Kendi mezunlarınız aslında yüksek lisansa. O zaman bu sene dışarıdan, yani dört yıllık başka bölümleri, başka üniversitelerden mezun arkadaşlar için büyük bir avantaj Kent Üniversitesi'nde master programı olması, değil mi hocam?
E, yüksek lisans ve doktora programlarımız var.
Doktora, evet. Yüksek lisansı şu an başlamak için aslında Kent Üniversitesi çok avantajlı. Kendi mezun olmadığı için aslında full dışarıdan mezun alacak. O açıdan dışarıdan bitirenler için bu çok çok kıymetli aslında yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlara.
Evet, evet. İki senedir böyle bir imkanımız e, mevcut.
Bu çok iyi bir şey çünkü yüksek lisans düşünen arkadaşlar. Aynı zamanda doktora düşünen arkadaşlar için de müthiş bir fırsat değil mi hocam? Çünkü yüksek lisans doktora kontenjanları çok az oluyor her üniversitede.
Aynen öyle.
Girmek zor olabiliyor. Bu noktada Kent Üniversitesi'ne başvurabilirler.
Girmek zor olabiliyor, az oluyor. Evet ve tabii ki e, o koşulların da mükemmel olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu bir yüksek lisans e, programı ya da doktora programı. E, Artık uzmanlığınızın evet çok derinlerine doğru ilerliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla da son derece önemli bir alan.
Ki özellikle Kent Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora yapmak da şanslı hocam. Alet, edevat yeni, bütün her şey son teknoloji.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bu çok önemli. Devlet üniversitesine baktığınızda hani çok kullanılmış, çok daha eski malzeme hani insanda zor olabilir ama şu an yeni malzemeyle yani bir yüksek lisans eğitimi çok daha kaliteli olur herhalde.
Çok çok önemli. Evet, bence bütün kurumlarımızda artık o yenilenmeler tamamlandı.
Yenilenmiştir değil mi? Vardır.
Önemli olan tabii ki gereken önemi vermek, layığını yapabilmek.
Evet.
Biz bunların üzerinde daha çok duruyoruz.
Evet. Hocam gerçekten çok kıymetli öğrenciler yetiştiriyorsunuz. Çünkü birer hekim yetiştiriyorsunuz. Bu e, Türkiye için, e, ülkemiz için çok büyük bir katma değer. Hocam peki şu an gelecek yeni öğrenciler, yeni hekimleriniz için e, son bir tavsiyelerinizi almak istiyoruz. Hangi öğrenciler bu bölüme gelsin? Son olarak tercih yapacak öğrencilere tavsiyeleriniz nedir?
Evet, öğrenciler puanlarını aldılar. Önce hepsini tabii ki tercih yapacak öğrencileri tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz hepsine. Şimdi bunu tabiri caizse altına çevirme zamanı. Yani doğru ve akıllı tercihle istedikleri bölümü, istedikleri üniversiteyi kazanabilmeleri için biraz araştırma yapmaları gerekiyor öncelikle.
Evet.
Detaylı bir araştırmaya girmeleri gerekiyor. Yalnızca bölüm değil, üniversiteyi de çok iyi araştırsınlar. Çünkü üniversitelerin biliyorsunuz birçok burs imkanı var sunduğu. Yine Kent Üniversitesi'nde Ö S Y M bursları dışında her kategoride öğrencilere sunduğu birçok burs var. Onları bir araştırsınlar detaylı şekilde. Tüm üniversiteleri, tüm fakülteleri bu şekilde gözden geçirsinler. Diğer taraftan biraz önce konuştuğumuz gibi evet, eğitim alacakları akademik kadro çok önemli. E, detaylı bir şekilde bu akademik kadroyu incelesinler.
Evet.
Müfredatları e, çok net bir şekilde, şeffaf bir şekilde web sitelerinden görebilirler. Onları incelemeye çalışsınlar. Bence e, özellikle e, seçmeli dersleri bir gözden geçirsinler. E, çünkü gerçekten e, üniversitelerin e, baktığınızda biraz önce konuştuğumuz gibi yüzde otuzluk e, geliştirilmiş eğitim müfredatları aslında e, burada saklı, seçmeli dersler, alan içi seçmeli derslerde saklı. Bunları lütfen gözden geçirsinler. Bunların e, güncel e, işte e, diş hekimliğini takip eden, onları öğrencilere sunan dersler olması çok çok önemli. E, yine e, e, fakülteleri incelerken e, üniversiteyle birlikte bir arada değerlendirmenin son derece önemli olduğunu e, sunuyoruz. Çünkü e, biraz önce konuştuğumuz gibi özellikle büyük şehirlerde işte ulaşımından sosyal kültürel imkanlarına kadar aslında e, üniversite çok e, çok büyük e, bir önem taşıyor. Çünkü e, bu dönem gerçekten de öğrencinin yalnızca e, okuluna gidip e, evine geleceği bir dönem değil, kendisini her anlamda geliştir geliştirebileceği, geliştireceği, e, değer katacağı bir dönem.
Evet.
Dolayısıyla da çok iyi değerlendireceği bir ortamı da mutlaka iyice inceleyerek belirlesinler diyorum.
Evet, gerçekten hocam bu konuda, e, hakikaten çok haklısınız. Öğrenci aslında sadece bölümü yazmıyor. O bölümle birlikte üniversiteyi yazıyor ve o üniversitenin bütün olanakları, aslında orada kendine geliştirebileceği bütün her şey o üniversitede saklı. O yüzden bölüm tercihi yaparken üniversiteye de bakmak, o dediğiniz gibi seçmeli dersler değil mi?
Evet, çok çok önemli.
Meslekte kendisine katacağı şeyler, çünkü o çok kıymetli. O diplomanızın yanında hangi dersleri aldığınız ve ilerleyen süreçte neler yapacağınızı aslında şekillendiriyor oradaki dersler. Bunlar çok kıymetli. Umarız incelerler. Çünkü çok gençler, çok küçükler. Şu an on yedi on sekiz yaşındaki öğrencilerimiz tercih yapıyorlar.
Tabii, evet, yani özellikle tercih e, uzmanlarının da üzerinde e, çok e, önemli durduğu bir konu var.
Evet, değil mi? Destek alsınlar.
Son tercihiniz bile sizi üzmesin diyorlar.
Aa, ne kadar güzel.
E, dolayısıyla da e, özellikle tercihlerini yaparken yapacakları son tercih bile onları üzmesin. Bu nedenle çok iyi incelesinler diyorum.
Evet arkadaşlar, hangi tercihin geleceği belli olmaz. Son ter çok güzel gerçekten. Son tercihiniz bile sizi üzmesin. Hocamızın da dediği gibi gerçekten çok keyifli. Umarız tercihleriniz, tercih süreciniz keyifli geçer ve umarız istediğiniz yere yerleşirsiniz. Bu çok kıymetli. Hocam izninizle programı kapatıyorum. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. E, tüm öğrencilerimize de başarılar diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Umarız, e, bu verdiğimiz bilgiler değerli arkadaşlarımıza, öğrencilerimize, gençlerimize faydalı olur. Diş Hekimliği Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Elif Oktay Sepet'i ağırladık bugün. İstanbul Kent Üniversitesi e, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı kendisi. Bugünkü programımızı tekrar izlemek isterseniz arkadaşlar YouTube kanalımızdan tekrar izleyebilirsiniz. Diş hekimliği üzerinde konuştuğumuz bir program oldu. Bir sonraki Meslek Rehberim programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.